Antakya'nın sini kebabını yapacağım. Tepsi kebabını. Ee, yani tabii ki o böyle zırhla falan yapılıyor ama bayağı rondoyla yapacağım. Şöyle <clears throat> iki böyle büyük orta boy arası soğan aldım. Bir büyük boy da yeter bence. Şöyle dört diş sarımsağım var. Onları atıyorum. Şimdi şöyle bir tepsi alıyorum. <clears throat> Bütün malzemeleri bu tepsiye koyacağım. Burada iyice yoğurmam gerekecek çünkü. Yeşil biber koyuyorum. İki tane. Kapya biber koyacağım. Bir de yarım demet maydanozum var. Onu da koyacağım. Şimdi tuzunu, karabiberini, kimyonunu ve artık kıymasını koyacağım. Bu beş on dakika falan yoğrulması gerekiyor. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın tuz koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kimyon koyuyorum. Ve biraz karabiber. Kiloya yakın, yani bir yedi yüz sekiz yüz gram kadar kıymasını koyacağım. Şimdi başka bir tepsi aldım. Yine aynı tepside pişireceğim zaten. Şöyle bir yemek kaşığı kadar e, domates salçasını şöyle elimle tepsinin altına yediriyorum. Şimdi tepsi köftemi alıyorum.
Aslında böyle sini, daha büyük siniler var. Onlarla daha güzel olur bence. Çünkü bu pişince biraz daha küçülecek. Ama daha büyük bir tepsim yok. Şimdi bunu böyle sekiz parçaya bölüyorum. Şuraya iki yemek kaşığı salça koyayım. Bir su bardağı kadar su koyacağım. Bunu şimdi tepsi kebabımın üzerine döküyorum. Şöyle kapya biber de koyuyorum. Hazır tepsi kebabım. Bunu yüz doksan derecede, yüz seksen ya da yüz doksan derecede böyle yarım saat falan pişireceğim. Ee, iki yüz yirmi derecede pişiren de var. yüz seksende, yüz doksanda, işte duruma göre bakacağım. Belki iki yüz dereceye çıkarırım. Evet arkadaşlar, çıkardım. Yani ben otuz beş kırk dakika falan pişirdim. Ee, çok sulandı benimki ama şöyle yağ, hiç yağ koymamama rağmen tabii orta yağlı bir kıymayla yaptım. Şöyle göstereyim. Zaten böyle küçülüyor.